Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi bir aydır YouTube'da yokum. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, e, gözlerimde bazı problemler oldu. Gözlerim böyle her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Ama oyuna bir e, yeni güncelleme geldi. Onu size açıklayayım. Son, en sonunda her şeyi size açıklayacağım. Neden bir aydır yoktum falan. Ne oldu lan? Bir dakika bir dakika. Ne diyor? Deneyimizi geliştirmek ister misiniz? Biz ve ortaklarımız deneyimizi geliştirmek için ve kişileşme reklamına sunmak amacıyla kişiye verecek. Edeyim mi? Tam ettim. Bir dakika. Ses. Ses açalım böyle. Oyunda bazı şeyler yukarı aşağı gitmiş, anlamıyorum. O, o bu ne lan? Godzilla. İzledim Brawl Talk'ta. Yani bir şey bilmiyorum. Evet. Bir dakika. Aa, beş beş. Naklar şimdi mi gelmiş? Kaç? sekiz bin dokuz yüz otuz altın. Dükkana bakalım ücretsiz ne varmış. Sonra size her şeyi açıklayacağım. Muhtemelen e, yeni sezonda kaç gün sonra gelecek bakacağım. E, bu arada arkadaşlar e, size Brawl Murat'ta da bir haberlerim olacak. Yani göstereceğim her şeyi. Arkadaşlar arkadaşlar şunlara bakın. Şu bir kostümüne bak. Ama benim Colette'im kadar değil. Colette daha güzel. Colette senden daha güzel. <laughs> Colette hepiniz biliyorsunuz. Hadi lan. Bu şey bu tasarlanmış mı? Bu şey benziyor ya. Böyle vardı ya. Hmm, göstereceğim. Ah, oyun. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ha, tekrar girecek bak. Heh, tamam. Şöyle şu, şey bir şey göster. Konuşamıyorum. Bir şey göstereceğim bir dakika. Bir dakika, oyun sesini kısalım. Evet, bir dakika. Evet arkadaşlar, o böyle kılıncı vardı ya. Ee, bir dakika. Böyle bir kılıncı vardı bakın. Ee, Korsan birbirinin elindeki kılıncının böyle bir şey vardı. Böyle sakızı vardı. Hep sakızı var zaten. Yani iyi kostüm aslında. Gizem, gizemli kostüm var. İyi lan.
Thor bebeği var. Tamam arkadaşlar, neyse. Çok uzatmayalım. Her şeysi <coughs> baştan anlatacağım. Arkadaşlar ben e, birkaç gündür gözümde böyle bir değişiklikler göz, göz konuşamıyorum. Ben birkaç gündür gözümde böyle değişiklikler hissediyorum. Gözüm de böyle kızarmaya başladı. Kıpkırmızı oldu gerçekten. Kıpkırmızı. Kıpkırmızı olmaya başlayınca anne ve babama söyledim. Onlar da böyle panik oldular. Yani çok kıpkırmızı olmuştu. Neyse böyle baktık baktık. Sabah kalkınca gözlerimi açamıyordum. O kadar bilmiyordum ne olacak. Oh, oh olmuş yani. Bak hiçbir şey. Bak gözlerim kapkapalıydı. Açamıyordum hiçbir şey. Ondan sonra da ki artık gözlerim de iyi görmeye başlamadı zaten. İyi görmeye başladı. İyi göremiyordum artık oradan. Ee, yani şimdi aslında iyi göremiyorum aslında arkadaşlar. Uzağı hiç iyi görmüyorum. Ee, o yüzden artık gözlük takıyorum arkadaşlar. Gözlük kullanıyorum. O yüzden böyle videolar falan gelmiyordum. Ee, geçen o, geçen yıl video atmadığımda beni öldü zannettiniz. Trend birde ikide Hüseyin öldü mü? Leon B S, bilgilendirici Hüseyin öldü mü diye haberler çıkmıştı. Bu sefer öldüğümü düşünmeyesiniz diye Bravo Murat ve Heydar Pro'nun kanallarında da tanık oldum. Ve yakında Kerimov'la da videomuz gelecek. Kaç ne kadarlardan sonra. Evet. Ve şunu da söyleyeyim ki arkadaşlar, e, Bravo Murat'ı soracak olursanız Bravo Murat'la maalesef ayrılmak gibi bir durumumuz var. Yani beni arkadaşlıktan, yani arkadaşımdı ama artık eskisi gibi arkadaş gibi değiliz. Ben de o, onda bir değişiklik var sanıyorum. Bak, çok böyle kaç nasıl diyeyim? Böyle anladınız siz ya. Onu da çok özledim zaten. Yakında otuz bin kupaya kassam size bir maç atalım. Şöyle bakalım kulübün diyorlar Ian Pro. Senin teşekkür ederim. Bir dakika. Bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Şimdi Bir maç atacağız. Şöyle ha Oğlum, oğlum bu ne? Harita değişmiş oğlum, bu ne? Evet arkadaşlar, siz de böyle yakında ben de kendi kulübümü açabilirim arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Siz de böyle aktif klanlarda onları kasarsınız. Şöyle kimle oynayalım? Colt'la oynayalım mı arasında? Olur mu ya? Hmm. Gibi de olmaz. Olur mu ya? Bakalım. Neyse. Arkadaşlar geri döndüm ama bir bilin ki her gün video gelmeyecek. Yani şöyle, bu sefer şöyle yapacağım. Yani iki günde bir video atacağım. Ama bu sefer de düzen kaçıyor. İki günde bir video attım, yine atmıyorum. Yani o da olabilir. Bak botlar çok güçleşti. Süpersin. Lan lan. Süpersin. Bak buna bir çare bul. Oyun, on, botlarla oynamak olmuyor arkadaşlar. Botlar çok güçlenmiş. Bak bak arkamıza geliyor. Eskiden botlar böyle gülen emoji gösteriyordu. Sonra da yani geliyordu, boşturuyordu. Bizi gelip öldürüyorduk, bot diyorsun. Sonra artık bize biliyor, görüyor musunuz? Gerçek insan gibi oynuyorlar. Lan siz botsunuz oğlum. Hadi lan. Oğlum arkamca geliyor bu. Bu ne? Estağfurullah. Oğlum ne yapıyor bu? Arkadaşlar süperse çok çabuk bunlara bir çare bulması lazım. Arkadaşlar gördünüz. Benim de bir suçum yok. Kendileri kaşınıyor. O nasıl oynamak ya? Geliyor arkamca gelip bırak peşimi be. Allah Allah. Oynamak da artık oynanmıyor. Yani mağara arasında ne, ne seçerim bilmiyorum ki. Lily diye karakter geliyor. Cordelius'a benzemiş. Şimdiki kostüm... Oğlum bu ne? Şimdiki kostümler de eski kostümlerden e, aynı ya. Mesela yeni kostümler gelmiş. Hepsi de aynı kostüm. Bu renkleri farklı. Ya, ya adam var. Bo bırak peşimi. Bırak bırak. Tamam arkadaş, tamam. Arkadaşlar bu geri dönüşümüz şerefine sizden bu videoya böyle kaç like atarsanız zaten. Çünkü bu videonun artık kaç kişi izleyeceğini bilmiyorum. O kadar başlayıp bıraktım, o kadar başlayıp bıraktım ki. Yani bilmiyorum artık. Ama muhtemelen bu video sadece on kişi izleyecek, üç like alacak. Bak öyle hissediyorum. Tabii beni bir şaşırtırsanız belki.
Tamam. Şöyle bir maçımızı da atacağız. Şöyle biraz pusalım. Ee, adam insan az, adamlar azalsın. Tekrar açacağım. Evet arkadaşlar. Ee, alan daraldı da ben iki saattir bekliyorum. Bir kişi öldü sadece. Onu da bekliyorum zaten. Şuradaydım zaten gördüğünüz gibi. Şöyle buralarda gizleyeyim. Gizleyeyim. Oğlum Türkçe aklımdan çıkmış lan. Mortis'e bak. Uuu, takılmışlar. Bir dakika bir dakika. Gelme gelme. Gelme gelme. Uf, bir dakika bir dakika bir dakika. Çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Çok kritik. Çok iyi. Oğlum ne yapıyorsun? Neyse. Tam buradan da böyle görev tamamladık. Şuradan bir şey açacağız galiba. Ender süper ender süper ender. Destansı ve Mortis'e uuu güzel bir sprey. Düz bu çok önemli. Tamam. Star'ı açıyoruz. Hadi geri dönüş seviyesi. Efsane. Efsane. Oo, efsane çıktı. İçinden yüz tane karakter çıktı. Tamam arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Bay bay. Bay bay.